Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ters orantı yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda aşağıdaki tabloların hangisinde A ve B değerleri ters orantılı olarak değişmektedir diyor. Eğer iki çokluk birbiriyle ters orantılı ise bunların çarpımları sabit sayı verecektir. Bakın burada A ile B'ye baktığımız zaman, e, burada iki çokluk çarpımları sabit sayıyı vermesi gerekiyor. Aynı zamanda şöyle de düşünebiliriz. Bir çokluk artarken diğeri de aynı oranda azalması gerekiyor. Zaten A seçeneğine baktığımız zaman bakın çarpımlarına bakmamıza bile gerek yok. Burada artışlar varken burada da yine artışlar var. O yüzden A seçeneği zaten ters orantılı olması mümkün değil. B'ye bakıyorum. A çokluğu artıyor, B çokluğu ise azalıyor. Olma ihtimali vardır diye düşünüyorum. Ancak tabii ki çarpımları sabit sayı verecek mi? Bunu da kontrol etmem gerekiyor. Bakın A ile B'nin çarpımı burada. Şuradaki sütunda altı ile kırk beşi çarpalım. kırk beş ile altının çarpımı ne çıkacak? Onu bir kontrol edelim. altı kere beş otuz. otuzun sıfır elde var üç. altı kere dört yirmi dört. üç de eldemiz var yirmi yedi. Şimdi bunların çarpımı yirmi yedi çıktı. Yani iki yüz yetmiş oldu. Bakın burada dokuz ve otuz altıya çarpımını da iki yüz yetmiş yapması lazım. Ancak otuz altı ile dokuzun çarpımının zaten sonunun sıfır olmadığını görüyoruz. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. üç kere dokuz yirmi yedi. beş de eldemiz var. otuz iki, üç yüz yirmi dört yaptı. Yani biri artarken diğeri azalmasına rağmen çarpımları sabit olmadı. Aynı sayıyı vermedi. O yüzden B seçeneğinde ters orantılı olması mümkün değil. C seçeneğine bakalım. Bakın burada A azalarak gidiyor görüyoruz. B ise B çokluğu ise artarak gitmiş. E, kontrol edeceğiz yine. Şu ikisinin çarpımına bakalım. dört kere beş yirmi, iki yüz yapar burası. Peki bunların çarpımı ne yapar? dört kere beş yirmi, bu da iki yüz yaptı. Diğerlerine bakalım. üç kere altı on sekiz, yüz seksen yaptı. Bakın burası bozdu. O yüzden burada ters orantı yine olmadı. C'yi de eledik. D seçeneğine baktığımız zaman çarpımlarına direkt bakalım. üç kere yirmi dört ile üçü çarpacağız. Onu direkt e, yazabiliriz. yetmiş iki yapacaktır. altı ile on ikinin çarpımı yine yetmiş iki yapacaktır. sekiz kere dokuz yetmiş iki. on sekiz kere dört de yetmiş iki yapıyor. Bakın çarpımların hepsi de aynı sabit sayımızı verdiği için dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. İkinci sorumuzda A ve B sayıları sırasıyla üç ve beş ile ters orantılıdır demiş. A artı B'nin kırk sekiz olduğunu verdiğine göre diyor A sayısı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi A sayısı ve B sayısı Eğer sırasıyla üç ve beş diyor ya, eğer A sayısı üç ile ters orantılı, B de beş ile ters orantılıysa tam tersini vermemiz lazım. Yani o zaman A'ya bakın bu durumda beş K diyebiliriz. B'ye de üç K diyebiliriz. üçün katı olmak zorunda. Tam tersini veriyoruz birbirine. Dolayısıyla burada A artı B'nin değeri de kırk sekiz diyor. Yani beş, A'nın değeri beş K idi. Artı B'nin değeri üç K idi. Bu toplam kırk sekiz yapacak imiş. beş üç daha sekiz K kırk sekiz diyoruz. Ve K'nın katsayısı olan sekize her iki tarafı böldüğümüz zaman K'nın değeri ilk önce buluyoruz bunu, altı kere sekiz kırk sekiz değil mi? altı oluyor. Şimdi öncelikle K'nın değerini bulduk. Şimdi geldi A'yı bulmaya. Bizden A'yı istiyor. A'ya biz ne demiştik? Bakın burada beş K demiştik. O zaman K'nın yerine beş, e, beş K'da K'nın yerine altı yazacak olursam beş çarpı altıdan otuz olarak bulurum. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. Eğer bizden B isteseydi bu da üç ile çarpacaktık. Şunu üç kere altı on sekiz olarak da bulabilirdik. E, B'nin değeri de on sekiz olacaktı diyoruz. Üçüncü sorumuzda X ve Y ters orantılı iki çokluktur. Bu orantıda orantı sabiti elli dörttür demiş. X eşittir on sekiz olduğuna göre Y değeri kaçtır diye sormuş. Gençler e, ilk sorumda da söylediğim gibi eğer iki çokluk birbiriyle ters orantılıysa bunların çarpımları, yani X ile Y'nin çarpımları K sabitini, yani sabit sayıyı verecektir. Peki bu sabit sayımız neymiş? Bu orantı orantı sabiti neymiş? elli dörtmüş. Yani aslında bizim e, K'nın değerinin elli dört olduğunu biliyorum. Yani X çarpı Y'nin çarpımları elli dört yapacak, sabit olacak. Şimdi bu durumda X'in on sekiz olduğunu vermiş. Bakın on sekiz çarpı ben Y gibi bir sayıyla çarpacağım ama sonuç ne çıkacak? elli dört çıkacak. Buradan Y'nin kaç olduğunu bulmam lazım. Tabii ki e, burada Y'yi bulmak için elli dördü bölmem lazım on sekize. Bu da kaç çıkar? üç çıkar değil mi? üç kere sekiz yirmi dört. Evet, elli dört yapıyor. Dolayısıyla Y'nin değeri üç olacak. O da A seçeneğinde var. Dördüncü sorumuzda A ile B artı iki ters orantılıdır diyor. A eşittir üç iken B dört olduğuna göre B bir iken A kaçtır diye sormuş. Şimdi yine burada ters orantılı iki çokluğumuz söz konusu. Bu durumda A ile bu B artı iki dediğimiz ifadenin çarpımı e, ne olacaktır? Tabii ki sabit o sayımızı verecektir. Peki e, bu sabit sayıda K diyelim. Şimdi burada bana K'yı buldurmak için demiş ki A yerine üç koy, B yerine dört koy. Yazalım bunları. A'nın yerine üç yazdım çarpı B'nin yerine de dört yazdığım zaman parantez içinde dört artı iki oldu. Bu işte K sabitimi verecek. Onu bulmaya çalışıyorum. dört, iki daha altı çarpı üç, üç kere altı on sekiz. İşte K sayımızın on sekiz, sabit sayımızın on sekiz olduğunu tespit ettik.
Diyor ki B bir iken bu durumda A kaç olur diye sormuş. Yani şu çarpımları zaten on sekizi verecek. K'nın değeri on sekiz. Yani ben burada bakın K'nın yerine on sekiz yazacağım. A çarpı B artı ikinin değerinin on sekiz olduğunu artık buldum. Nereden buldum onu? Şurada bana verilenlerden. Şimdi sıra geldi B'nin yerine bir yazdığımızda A'nın kaç olması gerektiğini bulmaya. B'nin yerine bir yazdığım zaman bakın A'yı bilmiyorum. A çarpı B'nin yerine bir yazdım. bir artı iki oldu burası. Eşittir on sekiz sabitini vermesi gerekiyor. A çarpı iki bir daha üç. Bu on sekiz olacak. Peki üç ile ben neyi çarparsam on sekiz yapar? Tabii ki altıyı çarparsam dolayısıyla A'nın değeri B bir olması durumunda A'nın değeri altı olacakmış. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak. Beşinci sorumuzda tümler iki açının ölçüsü dört ve beş ile ters orantılıdır diyor. Buna göre büyük açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Tabii ki dört ve beş ile ters orantılı ise bunlara o zaman ben ne derim? Ee, açılardan bir tanesi dört K olacak. Diğeri ise beş K olacak. Bunlar ama tümler açılarmış. Tümler açıların toplamları doksan derece yaptığını biliyorum. Bu açıların değerlerinin toplamı doksan yapacak. Dolayısıyla beş dört daha dokuz K eşittir doksan ise şurada K'nın katsayısı olan dokuza bölerim. K'nın değerinin on olduğunu bulurum. Bizden büyük açının ölçüsünü istiyor. Tabii ki e, burada açılarımız K'nın yerine on yazdığımız zaman açılarımızdan bir tanesi kırk, diğeri de beş ile on çarpımı elli olacak. Büyük olan açımız elli olduğu için doğru cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda yukarıda verilen eşitliklerdeki bilinmeyenlerden hangileri arasında ters orantı vardır diyor. Şimdi ters orantı olması için çarpımlarının sabit bir sayı vermesi gerekiyor. Birinci maddeyi incelediğimiz zaman bakın burada A ve B çarpma durumunda değil. Aslına bakarsanız bölme durumunda bunlar. Yani ben bu ifadeyi şu şekilde de düzenleyebilirim. A'nın B'ye oranı eşittir. Burada ne diyeceğiz? yedi bölü dört diyeceğiz. A bölü B, yani buradaki sabit sayımız yedi bölü dört olması durumunda A ile B doğru orantılı olmuş oluyor. Çünkü doğru orantılı iki çokluğun birbirine bölümü sabit sayı verecekti. O yüzden bu arkadaş olmaz. İkinci maddemize bakalım. Yine M bölü N sabit sayıyı vermiş burada gördüğünüz gibi. Peki buradaki e, böl, birbiriyle çarpma durumunda mı? Hayır, bölme durumunda. O yüzden bunlar da birbiriyle doğru orantılı olmuş olacak. O yüzden ikinci seçeneğimizde olmaz. Üçüncü maddemizde x çarpı y sabit sayı vermiş. Yani birbirlerinin çarpımları sabit sayıyı vermiş. Bu durumda aslına bakarsanız üçüncü maddede x değeri artarken y değeri aynı oranda da azalmış olacak. Dolayısıyla üçüncü maddemiz olacak. Bakın bunu bu şekilde düşünerekten de birinci ve ikinci maddelerde e, çoklukların bir artarken diğerinin azalmadığını görürsünüz. Yani bir artarken diğerinin de aynı oranda artması gerektiğini anlarsınız. O yüzden or-, bu durumdan dolayı da birinci ve ikinci maddemiz kesinlikle ters orantı olmayacaktır. Doğru orantı olacaktır. Dördüncü maddemizi inceleyelim.
Şimdi bakın burada P'nin altında gizli bir bir var dersem ve burada içler dışlar çarpımı yapacak olursam P çarpı R eşittir on sekize birin çarpımı on sekiz. Yani burada P ile R gördüğünüz gibi çarpma durumunda ve çarpma durumunda oldukları için bundaki e, ters orantılı olacak. Oradaki ters orantı sabitimiz de on sekiz olacak. Dolayısıyla dördüncü maddemizde olacak. Üçüncü ve dördüncü maddelerimiz olduğu için doğru cevabımız Denizli seçeneği çıkıyor. Yine biraz önce söylediğim gibi bakın dördüncü maddede de yine yani burada siz P'ye e, bir değer verin. Sonra hatta verelim isterseniz bakın onu şurada göstereyim. Diğer maddeleri de buna göre belki inceleyebilirsiniz. Mesela P'ye bir vermem durumunda R'nin on sekiz olması lazım. P'yi artırıyorum, iki verdiğim zaman bakın çarpımı on sekiz olması için R'nin dokuz olması lazım. Yani P değeri artarken diğeri R değeri azalmış oldu. Biri artarken diğeri azaldığı için gördüğünüz gibi burada ters orantı da ortaya çıkmış oluyor. Yedinci sorumuzda X ve Y ters orantılı çokluklar olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi K L M ile ilgili buradaki değerleri vermiş. Tabii ki X ve Y eğer ters orantılı iki çokluksa bunların çarpımları sabit sayı verecek. Ama bu sabit sayıyı mesela şuradan on ve K'nın çarpımından hesaplayamıyorum. iki ve L'den de hesaplayamam. M on ikiden de hesaplayamam. dört ile on beşte hesaplayabilirim. O zaman X ile Y'nin çarpımı dört ile on beş çarpı altmış. İşte sabitimiz altmış çıktı. Bu durumda artık diğerleri otomatikman ortaya çıkmış olacak. Çünkü neden? Mesela K'yı bulmak için on ile ben neyi çarparsam altmış yapacak. Yani buranın altmış olması gerekiyor. Tabii ki o zaman K'nın altı olması lazım. L değeri altmışı ikiye böldüğüm zaman ne olacak? otuz olacak. L otuzmuş. M kaç olacak peki? altmış on ikiye bölersem beş olur. beş on ikinin çarpımı altmış yapacak. N'nin değeri de üç olsun ki üç ile yirmi çarpımı altmış çıksın. Bakın gördüğünüz gibi bunları tespit etmiş olduk. Hangisinin yanlış olduğunu sormuş bize. A seçeneğinde K'nın beş olduğunu vermiş. A, bu yanlış. K'nın altı olması gerektiğini biliyoruz. Doğru cevabımız çıktı ancak diğer seçeneklerle şöyle bir inceleyelim. L bölü M diyor. L bakın otuz bölü M beş olduğu için otuz beşe bölersem altı. Bakın bunun doğru olduğunu görüyorsunuz. K N eksi M dörttür demiş. Yapalım işlemimizi. K altı artı N üç eksi M, M değeri beş idi. Hesaplayalım. altı, üç daha dokuz. dokuzdan beş çıkarttım. dört olur. Evet, bunun da doğru olduğunu gördük. L'den M'yi çıkarttığımız zaman da yirmi beş kalır diyor. L'nin değeri otuz eksi M'nin değeri beş olduğu için otuzdan beş çıkarttık. Bu da yirmi beş. Bunun da doğru olduğunu görmüş olduk. sekizinci sorumuzda bir baba yaşları sekiz ve on üç olan iki çocuğuna yüz beş T L'yi yaşlarıyla ters orantılı olacak biçimde paylaştırıyor. Buna göre küçük çocuğun aldığı para miktarı kaç T L'dir diye sormuş. Şimdi ters orantılı ise ters vermemiz lazım birbirine. Şimdi bakın burada yaşları sekiz ve on üç iki çocuk var. Yani küçük olan diyelim ve büyük olan çocuk diyelim.
Şimdi normalde tabii ki eğer doğru orantılı olsaydı bunlar, e, o zaman küçük olan kardeş sekiz K alırken büyük olan kardeş on üç K alacaktı. Ancak ters orantılı olduğu için tam tersine dönecek. Yani küçük olan kardeş on üç K, büyük olan kardeş ise sekiz K alması gerekiyor. Ve e, bu iki çocuk toplam yüz beş T L almışlar. Aldıkları ücretlerin toplamı eşittir yüz beş diyoruz. Buradan K'yı bulmaya çalışacağım. on üç ile sekiz topladım, bakın ne yapar? Burası yirmi bir K yapar. Eşittir yüz beş. Peki burada ne yapacağız? K'nın katsayısı olan yirmi bire şunları her iki tarafı bölelim. K sabitini bir bulalım. K eşittir yüz beşi yirmiye yirmi bire böldüğümüz zaman beş olur değil mi? beş kere bir beş, on, yüz beş. Evet. K'nın değerini tespit ettik. Bizden istenen küçük çocuğun aldığı para miktarı. Küçük çocuk on üç K aldığı için o zaman on üç çarpı beş diyeceğim. K'nın yerine beş yazdım bakın burada. Dolayısıyla altmış beş T L alacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuzda Selim bir teli uzunlukları iki, beş ve altı ile ters orantılı olacak şekilde üç parçaya ayırmıştır diyor. Küçük olan parçanın uzunluğu on santimetre olduğuna göre büyük olan parçanın uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Yine bu K'lardan giderek yap-, yapacağız biz bu soruyu. Ancak bakın burada eğer iki tane değer olmuş olsaydı bir birine ters vererekten, e, K'ları o şekilde biraz önceki soruda olduğu gibi o şekilde bulabilmemiz mümkündü. Ancak burada iki, beş ve altı diyor. Bakın iki, beş ve altı ile ters orantılı olacak. Şimdi böyle bir soruyu çözerken aynı payda eşitleme olayı gibi düşünebilirsiniz bakın bu soruyu. Yani paydaları iki, beş ve altı olan, e, üç tane kesir düşünün. Bunların paydalarını eşitlemeye çalışıyorum ben. Kaçta eşitleneceklerini düşünün. iki, beş ve altı otuzda eşitleyebilirim. Peki otuzda eşitleniyorsa o zaman ben ikiye, ikinin paydasına ne yazarım? otuz olması için on beş yazarım değil mi? Bu durumda iki olan on beş K olmuş olacak bakın. Peki beşin altına ne yazmam lazım otuz olması için? Buraya altı K yazmam gerekiyor. altının altına da beş K yazmam gerekiyor. Bakın bu durumda ters orantılı olarak değerleri yerleştirmiş oldum K'ları. Yani bakın en küçük olan ikiye on beş K oldu. Ters orantılı ya bunlar. O yüzden ortancısı altı K, e, ve altı olan en büyük de beş K oldu. En az değer aldı. Çünkü ters orantı olduğu için bunları bu şekilde alması lazım. Bizden diyor ki bakın bize küçük olan parçanın uzunluğu on santimetreymiş. Şimdi burada küçük olan parça hangisi? Tabii ki beş K uzunluğa sahip olan parça. Dolayısıyla burada beş K'nın değeri on ise onu şuraya yazalım. beş K'nın değeri on ise her iki tarafı K'nın katsayısı olan beşe bölerim. K'nın değeri iki olarak bulunur.
Bu durumda ne oldu? Bizden ne istiyor? K'yı bulduğumuza göre büyük olan parça istiyor. Büyük olan parça on beş K olduğu için o zaman on beşte ikiyi çarpacağım. on beş çarpı iki diyeceğim. Bu da ne olacaktır? otuz olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. onuncu sorumuzda bir çiftlikteki yirmi dört koyuna on sekiz gün yetecek ot otuz altı koyuna kaç gün yeter diye soruyor. Şimdi şöyle bir düşünelim bakın. yirmi dört tane koyun var ve bunlara on sekiz gün boyunca yetecek bir yiyecek var. Şimdi koyun sayısını ben artırmışım. Yani otuz altı koyun olmuş ama yiyecek aynı yiyecek. Bunlar tabii otuz altı koyunun yediğini yirmi dört koyundan daha, değil mi? O daha fazla ye-, yemiş olacaklar ve dolayısıyla daha fazla yedikleri için otuz altı koyun, bunun otuz altı koyunun yediğindeki o gün sayı ne olmuş olacak? Gün sayısı azalmış olacak. Yani bakın yirmi dört koyuna on sekiz gün yetecek miktarda ot varsa diyor, otuz altı koyuna, e, kaç gün yeter? X diyelim. X gün yeter diye bu şekilde kuracağız. Ancak koyun sayısı burada artarken buradaki gün sayısı on sekizden daha az olması gerekiyor. Bu daha az çıkacak, azalacak. Peki bunlar dolayısıyla bir, bir çokluk artarken bakın diğeri azalıyor. Bu durumda bu iki çokluk arasında nasıl bir orantı vardır? Ters orantı vardır. Ters orantı, orantı olan çoklukların neyi sabit sayıdır? Çarpımları. Yani koyunla günün çarpımları sabit sayı çıkacak. Yani yirmi dört ile on sekizin çarpımı sabit olacak. Ben yirmi dört ile on sekizi bir çarpayım. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. iki kere sekiz on altı, üç de eldemiz var on dokuz. dört kere bir dört, iki kere bir iki. Toplayalım. iki, dokuz, dört daha on üçün üçü elde var bir. iki, bir daha üç, bir de eldemiz var dört. dört yüz otuz iki sabit sayımız. Bu durumda ne olmuş olacak? Dolayısıyla şunların çarpımı da, yani buradaki değerlerin çarpımı da yine aynı şekilde dört yüz otuz ikiyi vermesi gerekiyor. Yani otuz altı çarpı x'in değerinin dört yüz otuz ikiyi vermesi gerekiyor. Bu durumda x kaç gün olduğunu bulmak için dört yüz otuz ikiyi böleceğim neye? otuz altıya. kırk üçün içinde otuz altı bir kez var diyorum. otuz altı dedim. Çıkartalım. on üçten altı çıktı. yedi mi? yedi altı daha on üç. Evet, burası sıfır kaldı. ikiyi aşağı indim. yetmiş ikinin içinde otuz altı iki kez var. yetmiş iki çıkartalım. sıfır sıfır. on iki gün yetermiş. Doğru cevabımız bakın B seçeneği oldu. Şöyle bir düşünecek olursak sorumuzu tekrar. yirmi dört koyuna on sekiz gün yetecek olan bu yiyecek otuz altı koyun. Koyun sayısı artınca on iki günde yetebiliyor. Daha, tabii ki gün sayısı otomatikman azalmış oluyor diyoruz. on birinci sorumuzda aşağıda diş sayıları belirtilen iki çark verilmiştir diyor. Bakın şu mavi olan çarkta on iki diş, şuradakinde ise kırmızı olan ise otuz diş var demiş. Diyor ki büyük çark yirmi tur attığına göre aynı anda küçük çark kaç tur atar diye sormuş. Şimdi bakın burada şunu düşünün. Şu çark daha büyük ya. Bu şöyle bir turunu tamamlayana kadar büyük olan tabii diş sayısı fazla. Bu bir turunu tamamlayana kadar şu arkadaş buradan bir turdan çok daha fazla atmasından daha fazla art, e, tur atması gerekiyor. Yani aslına bakarsanız direkt olarak bunun diş sayısıyla tur sayısının birbiriyle ters orantılı olduğunu direkt olarak söyleyebilmemiz mümkün. Veya siz aklınızda bu şekilde bulundurabilirsiniz. Veya işte bu çarkın çevre uzunluğu ve e, tur sayısı arasında da yine aynı şekilde ters orantı olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi bakın otuz dişe sahip olan çark kaç tur atmış? yirmi tur atmış. Bana diyor ki bu durumda on iki dişe sahip olan bu çark kaç tur atar diye soruyor. Dolayısıyla burada diş sayısı azalınca attığı tur sayısı daha fazla olacak. Yani bunların arasında ters orantı var. Yani diş sayısıyla tur arasında, şu ikisi arasında ters orantı var. Eğer ters orantı varsa bunların çarpımları sabit sayı olacak. Dolayısıyla sabit sayımızı bulalım. otuz ile yirminin çarpımı eşittir. iki kere üç altı. Çift sıfır ekledim. altı yüz bu sabit sayım. Peki bu durumda ne olacak? Tabii ki on iki ile x'in çarpımı da yine aynı sabit sayıyı verecek bu ters orantıda. Dolayısıyla x'i bulmak için şöyle yapalım. altı yüzü on ikiye böleceğim. altmışın içinde on iki beş kez var. altmış çıkarttım sıfır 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 aşağı indim yok deyince zaten şuraya ekliyorum. Demek ki ne olacakmış? Ee, x'i elli olarak bulduk. Yani buradaki küçük çark elli tur atacak. Bakın şu arkadaş doğru cevabımızı Denizli olarak işaretledik. Bakın bu arkadaş büyük olan çark yirmi tur atana kadar bu elli tur atacakmış. Dolayısıyla tur sayısıyla diş sayılarının çarpımları bunlar birbirine eşit olması lazım. Sabit sayıyı vermesi lazım diyoruz. on ikinci sorumuzda X ve Y ters orantılı iki çokluk olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. A seçeneğinde X artarken Y aynı oranda azalır. Tabii ki bu oranı koruyaraktan azalması gerekiyor tabii ki. Birisi artarken diğeri aynı oranda azalacak. Bu arkadaşımız doğru. X bölü Y oranı her zaman sabit bir sayıdır. Hayır. Bakın eğer doğru orantılı olsaydı birbirine bölümleri sabit sayı verecekti. Aradığımız cevap ortaya çıktı. Peki bunlar ters orantıysa sabit sayı vermesi durumu hangi durumda gerçekleşiyor? Birbirinin çarpımlarının sabit sayı vermesi gerekiyordu. Bakalım diğer seçeneklere de. C seçeneğinde X azalırken Y aynı oranda artar. Bakın bu da doğru. Çünkü Biri azar, azalı, artarken diğeri aynı oranda e, azalacak. Birisi azalırken diğeri de aynı oranda artacak. Yani A ile C seçenekleri arasına bakarsanız aynı mantıkta. D'ye baktığımız zaman x çarpı y eşittir k'dır demiş. Yani bu ikisinin çarpımı sabit sayıyı verir demiş. Dolayısıyla bunun da doğru olduğunu söylüyoruz. on üçüncü sorumuzda Ecrin günde on beş sayfa okuyarak bir kitabı yirmi günde bitirmeyi planlıyor. Ecrin kitabı on iki günde bitirmek isterse günde kaç sayfa daha fazla okumalıdır diye sormuş. Bakın daha fazla diye sormuş burada. Şimdi tabii ki on beş sayfa okuyarak kitabı yirmi günde bitirecekse eğer, kitap kaç sayfadır? on beş çarpı yirmi olarak hesaplayabilirim değil mi? Ancak bunlar e, tabii aralarında nasıl bir ilişki var bu sayfayla gün arasında? Eğer siz gün sayısını e, azaltırsanız orada okuyacağınız, daha az günde bitirmek istiyorsanız günde daha fazla sayfa okumanız gerekiyor. Yani bunlar arasında ters orantı var. Onu şöyle yine yazacak olursak bakın on beş sayfa kaç günde bitiyor? yirmi günde bitiyormuş. on iki günde bitirmesi için on iki günde bitirmesi için kaç sayfa okuması gerekiyor diye öncelikle bunu bir hesaplayalım. Bunlar arasında ters orantı olduğunu söyledim. Çünkü eğer gün sayısı azalırken azalıyorsa okuduğu sayfa sayısı artması gerekiyor. Eğer ters orantı ikili çokluk varsa bunların çarpımları sabit sayıda, yani bu durumda on beş ile yirminin çarpımı sabit sayımı verecek. Bakalım neymiş o sabit sayım? on beş ile ikiyi çarptım otuz, yanına sıfırımı ekledim. Sabit sayım üç yüz oldu. Bu durumda on iki ile de x'in çarpımı üç yüze eşit olması gerekiyor. Buradan x'i bulmak için şurada işlemimizi yapalım. üç yüzü on ikiye bölüyorum. otuzun içinde on iki iki defa var. yirmi dört dedik, çıkarttık. Buradan altı kaldı. sıfır aşağı indim. altmışın içinde on iki beş kez var ve altmış yapar sıfır sıfır. yirmi beş olduğunu buradan x'in yirmi beş olduğunu buldum. Yani bu ne demektir? yirmi beş sayfa okuması gerekiyor. Bizden istenen kaç sayfa daha fazla okumalıdır diye sormuş. Yani zaten bu arkadaş on beş sayfa okuyordu. Kaç sayfa daha fazla okursa yirmi beş olacak? Tabii ki on sayfa. Yani yirmi beşten onu çıkar, on beş çıkartıyorsunuz. Günde on sayfa daha fazla okuyarak bu kitabı on iki günde bitirmiş olacak diyoruz. on dördüncü sorumuzda yüz yirmi kişilik bir konserin bilet fiyatı boş koltuk sayısı ile ters orantılıdır demiş. yüz yirmi koltuk boş iken bir biletin fiyatı otuz T L'dir. Bakın burada boş koltukla e, bilet fiyatı ters orantılı. O zaman bu ikisinin çarpımı sabit sayı olacak. Doğru mu? Boş koltuk yüz yirmi tane boş koltuğum varsa e, bu otuz liraysa bu bilette, o zaman yüz yirmi ters orantılı dediği için yüz yirmi çarpı otuzdan ben bu orantı sabitimi buradan hesaplayabilirim. on iki ile üçü çarptığımız zaman otuz altı, buradan da çift sıfır ekledim, üç bin altı yüzmüş.
Bizden diyor ki buna göre doksan T L'ye bilet alan biri en son kaçıncı koltuğu satın almıştır diye soruyor. Şimdi burada şöyle bakın yazalım. Şurada boş koltuk diyelim. Boş koltuk. Şurada fiyat diyelim, tamam mı? Şöyle fiyat diyelim. Daha net anlayın bu soruyu. Şimdi boş koltuk yüz yirmi boş koltuk varken e, bilet fiyatı otuz. Dolayısıyla bunların çarpımı çarptığımız zaman ne çıkıyor? Burası üç bin altı yüz çıkıyor idi. Şimdi diyor ki doksan T L'ye bilet alan biri. Şimdi doksan T L'si burası fiyat. doksan T L olması durumunda şurasının ne olacağını hesaplayacağım. Ancak bunun çarpımının da yine üç bin altı yüz yapması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla ben buradan üç bin altı yüzü doksana bir böleyim, orayı bulayım. Şunlar gider. otuz altıyı dokuza bölecek olursam dört kere dokuz otuz altı dört. Bir de burada sıfırımız var bakın kırk. Demek ki burası neymiş? kırk tane boş koltuk olması durumunda bilet fiyatı neymiş? doksan T L oluyormuş. Ancak bizden ne istiyor? Bu kişi kaçıncı koltuğu satın almıştır diyor. Artık bakın e, o zamana kadar e, koltuklar doldu. Yani kırk boş tane kırk tane boş koltuk kaldı ve toplam bizim yüz yirmi tane koltuğumuz varken kırk tanesi boşsa kaç tanesinin dolu olduğunu hesaplayacağım. Çıkarttığım zaman seksen. Yani bu arkadaş sekseninci koltuğu aldı ve orayı o doldurduğunda doksan T L ödemiş olacak onu. O yüzden doğru cevabımız bu sorumuzun C seçeneği olacak diyoruz. on beşinci ve son sorumuzdayız. Öğretmenin tahtaya yazdığı soruda K ve L ters orantılıdır demiş iki çokluk. Buna göre soru işareti yerine hangi sayı yazılmalıdır diye sormuş. Bakın burada bize problem olası olarak sorduğunda direkt soru olarak karşımıza gelmiş. Eğer bu K ve L oran, e, çokluklar eğer ters orantılı çokluklarsa şu iki arkadaşın birbirinin çarpımı sabit sayı vermesi lazım. Ki on sekiz ile altıyı çarpıp bu sabit sayımızın ne olduğunu hesaplayalım. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere bir altı, dört de eldemiz var. on, yüz sekiz yaptı burası. Burası yüz sekiz yapıyorsa o zaman bu değerlerin yine çarpımı da yüz sekiz yapması gerekecek. Dolayısıyla soru işaretini bulmak için tabii ki yüz sekizi dokuza böleceğiz. onun içinde dokuz bir kez var. dokuz kere bir dokuz çıkarttım bir. sekiz aşağı indim. on sekizin içinde dokuz iki kez var. on sekiz çıkarttık sıfır sıfır. Burası on iki olacakmış. O yüzden doğru cevabımız on iki diyoruz son sorumuzun cevabına.